Bir süre önce kademeli olarak hayata geçirilmişti ikinci el araç alım satımında güvenli ödeme sistemi dolandırıcılığın önüne geçmek amacıyla 27 Eylül tarihinden itibaren zorunlu hale geliyor. Sistemin merak edilen ayrıntılarını getiriyoruz şimdi ekrana.
Ödeme dolandırıcılıklarının önüne geçmek için yapılmış bir devlet garantili ödeme sistemi.
Vatandaşların para kaybı en azından önlenmiş olur. Çok mantıklı, güzel bir şey.
Güvenli ödeme sistemi tamamen alıcıyla satıcıyı buluşturan tamamen güvenli bir sistemdir.
Galerici olduğumuz için bizim yerimiz belli. Şahısların dolandırılması daha yüksek ihtimal.
İşte bu gibi tereddütler artık bitecek. Alım satımlarda güvenli sistem zorunlu oldu. Dolandırıcılar yandı.
Güvenli ödeme sistemi kademeli olarak hayata geçirildi. Şu anda yetkili satıcıdan yetkili satıcıya bir zorunluluk yok. Taraflardan birinin yetkili satıcı olması durumunda bu güvenli ödeme sistemini yapmak şu an için zorunlu.
Biz bunun vatandaşlar arasında da iki şahıs arasında da geçmesini tavsiye ediyoruz.
27'sinden sonra artık tüm araç alım satımlarında güvenli ödeme sistemini kullanmak zorunlu olacak.
Peki nedir bu güvenli ödeme sistemi?
Kendi mobil telefonlarından veya Takasbank uygulamasını indirerek bir üyelik oluşturuyorlar. Alıcıya bir referans kodu gidiyor.
Aracı satacak kişi de bu referans numarasını kendi bankasına girerek parasının satıştan sonra geleceğini görüyor.
Burada birinin hesabına giden bir para yok. Ortak bloke hesapta para kalıyor. Alan ve satan imzalar attıktan sonra para satıcının hesabına geçmiş oluyor.
Vatandaşa para versen güvenin yok. Hesabına göndersen gene güven yok. Onun için gayet güzel bir şey yani.